Merhaba, selam selam. Bizler enerjiyiz. Ve bu enerjiyle her anımız, her dakikamız, her saatimiz, bir günümüz, haftamız, yılımız bu yaşına gelene kadar alanda her nefes alışınızda enerji bıraktınız. İyi, kötü. Ama bir enerji var ve çok üzgünüm, asla kaybolmayacak. Yani bir suç işlediniz alanda. Kötü söz söylediniz alanda. Şimdi sen mesela evde oturuyorsun, kötü düşünüyorsun. İşte anladınız. Yani biri duymasa da kuantum alanda o alana enerjiyi bırakıyorsun. Zaten Allah duyuyor. Hadi geç onu kimse duymasa da diyorsun da. Hiç buraları düşünüyor musunuz ya? Buraları, buraları bilinçaltınızda uyandırmak için yapıyorum şu anda. Buraları bir düşünüyor musunuz? Yani sen evde tek başına bir şey düşünüyorsun ya da tuvalettesin, aklına bir şey geliyor, düşünüyorsun, kızıyorsun, sinirleniyorsun, öfkeleniyorsun ama onu arayıp söylemiyorsun. Allah duyuyor. Çünkü senin aldığın her nefeste yaydığın enerji asla kaybolmuyor. Ve bu yaşına kadar yaydığın bütün enerji evrende. Ya bir, şu anda paniklediğinizi hissediyorum. Ben bu bilgiyi e, içselleştirdiğimde e, ne yapacağım ben demiştim. İşte burası çok önemli. Hani diyoruz ya, dünya kıyamet koptuğunda her şey ayaklanacak. Bu enerjiler de ayaklanacak. Hesap soracak bize. Allah'ın karşısına gitmeden önce belki de bu enerjilerle, düşüncelerle neyse bunlar hesaplaşmamız, helalleşmemiz gerekecek. İşte kuantum alan der ki, hayatta yaşadığın her şey alanda var ve sistemde her zaman da olacak. Ve sen düşündüğün bir şeyi, iyi ya da kötü, ya da suçladığın bir şeyi, ya da yarım bıraktığını, ya da sevgiyle başlayıp kötü bitirdiğini, serbest bırakmadığın müddetçe, geri çekip iptal etmediğin müddetçe alanında dualarım neden kabul olmuyor acaba sorusunun cevabıdır. İstediklerim niye olmuyor? Neden bu kadar zor oluyor ve olmuyor? Neden az geliyor? Herkes bunu yaşarken ben niye böyleyim diyenlere en güzel cevabımdır. Onlarla özgürleşmediğiniz müddetçe, geri çekip iptal etmediğiniz müddetçe hayalleriniz, dilekleriniz, dualarınız, istekleriniz ya istediğiniz gibi olmayacak ya da hiç olmayacak.
İşte bugün dedim ki öyle bir şey vereyim ki bu çalışmayı yapsınlar ve bu çalışmayı yirmi bir gün aynı saatte yapsınlar ve telefonu da aslında açık bırakabilirler ya da sesimi tekrara alıp devamlı devamlı sabaha kadar dinleyebilirler dedim. Evet, geri çekip iptal çalışması yapıyoruz. Unuttuğumuz, yok saydığımız, hatırlamadığımız, aklımızda hatırladığımız her ne varsa iyi ya da kötü. Ne varsa gelin hepsini şimdi geri çekip iptal edelim. Bir kere de yap, yapmakla olmaz, açık söyleyeyim. Bilinçaltını bir inandırmamız lazım. Yapabilen altmış üç gün boyunca yapsın. O zaman gerçekten hayatını, alanını, her şeyin değiştiğini ve o istediklerinin hepsinin tek tek olmaya başladığını görecek. Evet, geri çekip iptal çalışması. Rahat bir yerdeyiz, gözlerimiz kapalı. Odada ayna yok. Odada açık bir pencere yok. Televizyon açık değil, hayvan yok odada. Bir sürahi suyumuz var ve ertesi gün bu suyu mutlaka bitireceğiz ki bir gece sonra yapacağımızda, gözlerimi kapatıyorum, ben de hazırlanıyorum. Çünkü yaptığım her çalışma bana da fayda. Evet, yaparken hem size hem etrafınıza yaydığınız enerjiden dolayı ve pozitif fayda olarak geri dönecektir. Evet, derin nefes alıyoruz. Derin derin nefesler. Her nefes alışımızda daha rahat ve daha sakiniz. Daha rahat ve daha sakiniz. Bir nefes daha. Al nefes, ver nefes. Al nefes, ver nefes. Al nefes, ver nefes. Evet, şimdi daha rahat ve daha sakinsiniz. Geçmişte olan, unuttuğunuz, hatırlamadığınız, yok saydığınız her ne varsa ya da kızgınlıklarınız, öfkeniz, yargılarınız, helalleşemedikleriniz, yarım kalmışlar, kederleriniz. Her ne varsa haydi niyetlenin. Hatırladığım, hatırlamadığım, farkında olduğum olmadı, bildiğim, bilmediğim, iyi ya da kötü. Hangi enerjiyle bağım varsa şimdi bugün burada, bu saatte ve bu anda geri çekip iptal etmeye niyet ediyorum. Boyutlarda, zamanlarda, mekanlarda. Burada adınızı, soyadınızı söyleyin lütfen. Hangi alanda kendimden bir parça bıraktıysam, oradaki parçayla şimdi, bugün, burada ve gelecekte tekamül etmeye çalıştıysam, Oradaki parçamı bir kalemi bırakır gibi serbest bırakıyorum. Ve oradaki parçama bağlantılı tüm duygularımı, düşüncelerimi, inançlarımı, anlaşmalarımı, sözlerimi, her ne varsa şimdi geri çekip iptal ediyorum. Boyutlarda, zamanlarda, mekanlarda kendimden yarattığım, kendilerimle yaptığım tüm anlaşmalarımı, sözlerimi, akitlerimi, yeminlerimi, her ne varsa bir kalemi bırakır gibi serbest bırakıyorum ve onlarla yaptığım tüm anlaşmalarımı geri çekip iptal ediyorum. Bulunduğum andan kendimle yapmış olduğum ve kendime bağlantılı tüm parçacıklarımla, bağ dokularımla, zarlarımla, hücrelerimle yapmış olduğum tüm negatif anlaşmalarımı ve orada hangi olaydan, hangi kişiden ve hangi durumdan, hangi parçamdan kendimi bağımlı yaptıysam bir kalemi bırakır gibi serbest bırakıyorum. Ve oralardaki anlarımdan, kişilerden, durumlardan, hepsinden yaptığım tüm anlaşmaları geri çekip iptal ediyorum. Bulunduğum alandan, yaşadığım ilçeden ve ile bağlantılı yaydığım tüm negatif enerjilerden, duygulardan, düşüncelerden, inançlardan, hangi bağlamlardan kendimi negatif anlamda bağladıysam bir kalemi bırakır gibi serbest bırakıyorum. Ve bulunduğum il ve ilçeye bağlantılı buradaki kolektif, toplumsal, evrensel bilinç bağlamlarıyla hangi duygulara kendimi bağladıysam negatif anlamda bir kalemi bırakır gibi serbest bırakıyorum ve onlarla yaptığım tüm negatif anlaşmalarımı geri çekip iptal ediyorum. Bulunduğum ülkeyle ilgili kendi memleketime, kendi köklerime bağlantılı hangi olaylara, kişilere, durumlara kendimi negatif anlamda duygu, düşünce, inanç, verilmiş sözlerle bağladıysam bir kalemi bırakır gibi serbest bırakıyorum ve bunlarla yaptığım tüm negatif anlaşmalarımın geri çekip iptalini niyet ediyorum. Tüm dünyayla yapmış olduğum tüm negatif anlaşmalarımı, duygularımı, düşüncelerimi, inançlarımı, geçmişimi, geleceğimi ve şimdi de yaptığım tüm negatif anlaşmalarımı bir kalemi bırakır gibi yere serbest bırakıyorum ve bunlarla yapmış olduğum tüm dünyayla ilgili bağlamlarda geçmiş, gelecek ve şimdi bağlamlarıyla kendimi negatif anlara bağlayıp tüm dünya ve kendimden yarattığım dünyalarla ilgili tüm negatif anlaşmalarımın geri çekip iptaline niyet ediyorum.
Evrenler içinde yaşadığım tüm evrenleri bilsem de bilmesem de yargıladıysam, bilsem de bilmesem de onların alanına tecavüz ettiysem, yaşadığım dünyaya bağlantılı görmediğim tüm alemler ve bu dünyanın içinde yaşayan tüm alemlerle farkında olmadan ihlal ettiysem sınırları bir kalemi bırakır gibi serbest bırakıyorum. Ve onlarla yaptığım tüm negatif anlaşmalarımı geri çekip iptaline niyet ediyorum. Tüm uzay, tüm kainat, tüm galaksiler benim için bu dünyada, benim eksenimde, benim varlığıma hizmet eden her şeyle yapmış olduğum tüm negatif anlaşmalarımı, sözlerimi, mühürlerimi, akitlerimi, kilitlerimi bir kalemi bırakır gibi serbest bırakıyorum. Ve onlarla yapmış olduğum tüm negatif anlaşmalarımı şimdi geri çekip iptaline niyet ediyorum. Kendimle ilgili yaptığım tüm sessiz anlaşmalarımı, kendi önüme koyduğum tüm engellerle de yaptığım tüm negatif anlaşmalarımı bir kaleme bırakır gibi serbest bırakıyorum. Ve bunlarla ilgili yaptığım sözleşmenin geri çekip iptaline niyet ediyorum. Annemle, babamla, kardeşlerimle yaptığım tüm negatif anlaşmalarımı, sözlerimi, mühürlerimi, akitlerimi, kilitlerimi, yeminlerimi bir kalemi bırakır gibi serbest bırakıyorum. Ve annem, babam, kardeşlerimle yapmış olduğum tüm negatif anlaşmalarımın geri çekip iptaline niyet ediyorum. Bugüne kadar hayatıma giren herkesle yapmış olduğum tüm negatif anlaşmalarımı, akitlerimi, kilitlerimi, yeminlerimi, sözlerimi, mühürlerimi bir kalemi bırakır gibi serbest bırakıyorum ve onlarla yapmış olduğum tüm negatif anlaşmalarımın geri çekip iptaline niyet ediyorum. Eşimle, çocuklarımla yapmış olduğum tüm negatif anlaşmalarımı, akitlerimi, kilitlerimi, yeminlerimi, sözlerimi, mühürlerimi bir kalemi bırakır gibi serbest bırakıyorum ve onlarla yapmış olduğum tüm negatif anlaşmalarımın geri çekip iptaline niyet ediyorum. Bugüne kadar kurduğum tüm hayallerle ve yarım bıraktığım sözlerle ve hedeflemediğim tüm hayallerle, söz verip de yapmadığım tüm sözler de buna dahil olmak üzere yaptığım tüm anlaşmaları serbest bırakıyorum bir kalemi bırakır gibi ve hepsiyle yapmış olduğum yarım kalma sözleşmemin de geri çekip iptaline niyet ediyorum. Ben, benle yaptım. Ben Sen nerede yaptım? Ben onlarda, bizlerde, şunlarda yaptım. Kendimi görmek adına, bilmek adına, kendimi zora koşmak adına yaptığım tüm negatif anlaşmalarımı, akitlerimi, kilitlerimi, yeminlerimi, sözlerimi, mühürlerimi bir kalemi bırakır gibi serbest bırakıyorum ve onlarla yaptığım tüm negatif anlaşmalarımın geri çekip iptaline niyet ediyorum. Bugüne kadar aklıma gelen, gelmeyen, söz verdiğim, unuttuğum, yarım kalan, Allah'a karşı, etrafa karşı, bana karşı, nerede ne söz verdiysem hepsinin geri çekip iptaline niyet ediyorum. Bir kaleme bırakır gibi de serbest bırakıyorum. Sevgiyle başlayıp nefretle biten tüm ilişkilerimde, anlaşmalarımda, işlerimde yaptığım tüm negatif duygu protokollerimi bir kaleme bırakır gibi serbest bırakıyorum. Ve buradaki anlaşmalarımın geri çekip iptaline niyet ediyorum. Ben, ben işten öze, senlerden bene. Yaptığım bu yolculukta yargıladığım tüm insanlardan, önüne engel olduğum kişilerden, farkında olmadan düşündüğüm kötü duygu düşüncelerden, farkında olmadan yediğim kulaklarından ve kendimin de yediğim kulaklarından bir kalemi bırakır gibi serbest bırakıp bunlarla yaptığım tüm negatif anlaşmaların geri çekip iptaline niyet ediyorum. Bedenimle yaptığım, ruhumla yaptığım, zihnimle yaptığım, aklımla yaptığım, fikrimle yaptığım tüm negatif anlaşmalarımı bir kalemi bırakır gibi serbest bırakıyorum ve geri çekip iptaline niyet ediyorum. Ben kendi özümle yapmış olduğum anlaşmamı hatırlayarak kendi özümü kenara bırakıp egomla, nefsimle yaptım. Tüm negatif anlaşmalarımın bir kalemi bırakır gibi serbest bırakıyorum ve yaptığım tüm negatif anlaşmaların geri çekip iptaline niyet ediyorum. Bugün burada yaptığım gönülden, yürekten, samimice, kalpten bu çalışmayı kendime armağan ediyorum ve bugüne kadar boyutlarda, zamanlarda, mekanlarda, geçmişte, gelecekte ve şimdi de kendimde, kendimle ve insanlarla, kendimle, insanlarla ve Yüce Allah'la, kendimle, Allah'la ve Allah'la ve görünen görünmeyen tüm varlıklarla yaptığım tüm negatif anlaşmaları bir kaleme bırakır gibi serbest bırakıyorum. Ve hepsinin geri çekip iptaline niyet ediyorum. Ve şu anda söylediğim tüm geri çekip iptalleri geri çekip iptal ediyorum. Ve şu anda söylediğim tüm geri çekip iptalleri geri çekip iptal ediyorum. Ve şu anda söylediğim tüm geri çekip iptalleri geri çekip iptal ediyorum. Ve oradaki enerjilerle, sevgiyle özgürleşiyorum. Ve şimdi geleceğe ışıkla bakıyorum. Amin. Şifa olsun.